Sonuçlanacak. Takip etmeye devam edeceğiz. Evet, ikinci konumuz da aynı esasında. Bakın, şimdi özellikle şöyle iktidar yerel seçimlerde, yani geçtiğimiz 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde CHP'nin birinci parti çıkması ve 12 büyükşehir, 33, 21 il, pardon 14 büyükşehir, 21 il, 337 ilçe ve 48 belde olmak üzere 420 belediye başkanlığını kazanması. Yani çoğunluğu Türkiye'deki belediyelerde çoğunluğu kazanması. Bu tabii bu büyük şehirler içinde özellikle İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Adana, Mersin gibi ilk yani nüfus olarak ilk ona giren şehirlerin, Aydın gibi ilk ona, hatta Muğla gibi ilk ona giren şehirlerin CHP'nin tamamen eline geçmesi, büyük illerin emrini, mesela Kütahya gibi, Uşak gibi yıllar sonra, Kütahya'daki 42-43 yıl sonra zannediyorum CHP'nin Adıyaman, CHP'nin eline geçmesinden sonra ve CHP'nin hem oy oranı olarak yükselmesi hem de birinci parti olmasından sonra tabii ilk önce bir bu işte CHP yönetimi de bizim de eleştirdiğimiz şey gibi bir yumuşama, bir normalleşme, bir işte muhalefetle iktidar arasında al gülüm ver gülüm canım cicim ayları vardı. Onlar geçti ki Özgür Özel en çok bununla eleştiriliyor. Onlar geçti. Sonra ilk önce kayyumlar başladı. İşte İstanbul'da bir belediye başkanı şimdi adını hatırlamadım, kusura bakmayın. Ahmet Özer. Ahmet Özer yine yasa işte bir şekilde yasa dışı örgütle bağlantılı olduğu şekilde tutuklandı hatta. Sonra ardından işte Güneydoğu'da ve en son Doğu'da iki tane daha kayyumlar atandı. Gene o kayyum dönemi başladı. Ardından bu özellikle Ankara, İstanbul bazlı işte bir şekilde bu konser harcamaları bilmem ne derken onlara böyle bir işte müfettiş göndermeler, bunu işte sanki çok büyük paralar götürülmüş gibi filan demek. Ankara'nın sadece geçmişteki yönetimin harcadıklarını şey yapsalar esasında kimse bir şey söylemez ama böyle yani bir muhalefete karşı ya da işte muhalefetin elindeki belediyeleri zor duruma zor durumda bırakmak için böyle elindeki bütün güçleri kullanmaya başladı. İşte SSK borçları, vergi borçlarını tahsil edeceğiz dediler. Keseceğiz İller Bankası şeyinden dediler. Onu dediler, bunu dediler. İşte bu kreş açma, o bilmem ne böyle gidiyor. İşte Selçuk. Peki ne oldu biliyor musunuz? AK Parti'nin ya da iktidar kanadının geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi olarak verdiği ama sonra geri çektiği belediyelerin ve belediye iştiraki olan şirketlerin alacaklarına karşılık hazineden şey çekebiliyorlar, borç, yani daha sonra bakanlıktan borç çekebiliyorlar. O borçların hepsinin gene ödeneklerinden, yani İller Bankası'ndan gelecek paradan kesilmesini Cumhurbaşkanı kararnamesiyle bu sefer, o da çarşamba günü bu kararname yayınlandı. Burada görüyorsunuz. Yani bundan sonra ki bunun evet Özgür Öz biraz sonra vereceğiz. Özgür Özel söylüyor. Normalde yani vergiyle ilgili olduğu için, vergi ve işte ona benzer şeylerle ilgili olduğu için esasında kanun teklifi, yani kanunlaşması gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanunlaşması gereken bir şey. Fakat biliyorsunuz yeni işte bizim Cumhurbaşkanlığı sisteminde bir kanun kararnameler kanun gücünde ve kararname ile Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla çarşamba günü yayınlandı. Ve ne olacak biliyor musunuz? Belediyeleri çok ciddi derecede zora sokacak. Belediyelerin zaten gelirleri işte İller Bankası, işte emlak vergisi, çöp vergisi, işte şu bu. Zaten belediyelerin şu anda, hatta CHP'li belediyelerin özellikle yani sendika ve oturakları veren belediyelerin zaten işçilerle de başı dertte, memurlarla dertteydi, çözüldü bir şekilde. İşçilerle de dertte. Çünkü işçiler de işte daha çok istiyor. Hatta grevler var, onu da değiniriz. Yani bu kararname ile böyle şu anda belediyelerin nefes borusu sıkılmaya başlandı. Daha sonra ne olur, neler çıkar onu da bilmiyoruz ama en azından bu da işte iktidarın özellikle yani tabii ki tüm belediyeleri kapsıyor. Yani AK Partili belediyeleri de işte diğer belediyeleri ama ve lakin yani buradaki hareket esasında CHP'li belediyeleri ya da işte muhalefetin elindeki belediyeleri daha zora sormak. Çünkü AK Partili ya da işte iktidarın ortaklarından olan belediye başkanlarının olduğu yerlerde farklı farklı uygulamalarla bir şekilde onlara para veriliyor. Mesela şöyle diyelim, atıyorum şimdi Konak Belediyesi diyor ki hazineden bana, şurası hazine arazisi, bana bunu sat, ben de bunu alayım işte ucuza, mesela 100 liraya alayım, sonra gideyim benim SSK borcum var, vergi borcum var, ona karşılık şeye vereyim, Maliye Bakanlığı'na vereyim bunu, SSK'ya vereyim diyor mesela, ama hazine ona satmıyor.
Ama mesela Menemen Belediyesi, hani bu işte kaç gündür söylediğimiz, yani onu bildiğim için veriyorum. Belki diğer illerde daha da farklıdır da. Menemen Belediyesi bu konser harcamaları, yani 300-500 milyondan bahsediliyor, harcamış konserlere falan. İşçilere o da para ödemiyor. Bir sürü de borcu var. Ama ve lakin mesela o Menemen'deki hazine arazilerini boyuna ucuza alıp sonra gidiyor borçlarını satıyor, onu borçlarını ödüyor ya da onu direkt SSK'ya işte bilmem ne olan borcuna karşılık mesela 100 liraya alıyor, sonra 200 liraya oraya veriyor filan. O mesela o halledebiliyor bunu. Niye? Çünkü o AK Partili belediye. Ama muhalefetin elindeki belediyelere aynı şey verilmiyor. Ya da muhalefetin elindeki belediyelerde bırakın hazine arazisini, kendi arazileri var ya da kendi belediyeye ait yerleri var. Bunları teklif ediyorlar. Buyurun alın, hani borcumuza karşılık bunu sayın diyorlar. Onda bile bir dakika orası bize lazım değil falan gibi uygulamalar var. Yani tam bir ikiyüzlülük var bu uygulamada. Onun için şimdi mesela Özgür Özel gene o katıldığı programda buna da değindi. Çünkü o gün zaten o sabah resmi gazetede yayınlanmıştı. Onu izleyelim, Özgür Özel'i izleyelim.
Kanunla yapmaları gerekir. Kanunu getirdiler, geri çektiler. İtirazların olacağını biliyorlar. Nasılsa bu tek adam rejimi, ben yaptım oldu. Kanun olacak şeyi Cumhurbaşkanı kararıyla getirmişler ve bu sabah uyandığımızda şunu gördük. Bütün belediyelerin ve şirketlerinin devlete olan bütün borçlarını AK Parti'den almışız ya, mesela biz Kütahya Belediyesi'ni MHP'den almışız. Uşak Belediyesi'ni AK Parti'den almışız. Bu belediyelerin geçmişteki bütün borçlarını bugün faiziyle birlikte belediyelerimize yollanacak paradan kesiyorlar. Bunun amacı şu: belediye şirketlerini maaş ödeyemez hale getirecekler. Hizmet yapılaması. Sonra Cumhuriyet Halk Partisi hizmetleri aksatıyor diyecekler. Sen
Evet. Özgür Özel artık bu 7 aydı, 8 ay, evet hemen hemen 8 ay. 8 ayda esasında öğrendi. İktidarla yumuşanamayacağını. Yani tam dilim döndüğünce. Yani normalleşemeyeceğini. Çünkü iktidarın esasında böyle bir niyeti olmadığını. Çünkü iktidar elindeki gücü sonuna kadar kullanmakta kararlı olduğunu böyle gösteriyor zaten. İşte Özgür Özel de yavaş yavaş nasıl muhalefet edilmesi gerektiğini öğreniyor. İşin de başka tarafı bu. Evet, bu da mesela bu şu anda göreceğiz. Yani önümüzdeki aylarda tabii hangi. Şimdi bir de şöyle bir şey var.
Şimdi devlette devamlılık var. Yani bir dönem önce AK Parti'de olabilir, MHP'de olabilir, sonra CHP'ye geçebilir falan ama belediyenin borcu hep borç. İster yani bir dönem ki ilk biliyorsunuz yerel seçimler bittiğinde burada şu anda 28 tane ilçede CHP'li belediye var. Hatta bir dönem öncekinde de CHP'li başkanlar vardı ama yeni gelenler bile veryansını etmişlerdi. Müthiş derecede borç var. Bu borçlar altında biz nasıl hizmet vereceğiz? Müthiş derecede borç bırakıldı falan diye isyan etmişlerdi. Şimdi mesela işte Ankara bir aldı, hala belini düzeltmeye çalışıyor. İstanbul hala belini düzeltmeye çalışıyor. Aynı şekilde ha İzmir'de devamlılık ama İzmir'de de aynı şeyler olmuştu işte. Düşünün CHP'li belediye. Çünkü belediyeler bir şekilde bu işi borç çevirerek devam ettiriyorlar. Şimdi siz onların alacaklarından bir de hazineye olan borçlarını ya da işte şirketler, bir de hatta şirketlerin de iştirak borçlarını falan İller Bankası'ndan gelen paradan keserseniz inanın bırakın işçi parasını memurlara bile ödeyemezler. Çünkü genelde İller Bankası'ndan gelen para memurların maaşlarına gider. Memurların bile maaşlarını ödeyemez hale gelirler. Göreceğiz bakalım. Bırakın hizmeti ya da işçi çıkaracaklar. Mesela Selçuk Belediyesi 600 işçinin maaşını o şeyden Meryem Evi'nden gelen gelirle ödüyor. Yani üstüne işte diğer hizmet. Ne olacak? İşçi çıkaracak. İşçi çıkaracak yani başka türlü nasıl yani 100 liranız var ama 150 lira gerekiyor. 50 lirayı bulamazsınız. Bunu bir şekilde en kolay yani yapabileceği, belediyenin yapabileceği nedir? Hizmetleri tamam hadi diyelim azalttı ama esas gideri yani işçi ve işçi giderini, çünkü memuru çıkaramıyor da işçi gideridir. Orada da işçiye yazık olur işte. Evet yani bu Cem Karaca'nın, rahmetli Cem Karaca'nın bir şarkısı var. Bindik, neyse o var. Ama gidiyoruz alamete gibi böyle şeyler. Yani hakkımızda hayırlısı olsun. Ama durum iç açıcı görünmüyor. Tablo iç açıcı değil. Evet.